Bismillahirrahmanirrahim. Salon içinden gelen bir soruyla başlıyoruz. Şöyle sorulmuş. Ümmi kelimesi okuma yazma bilmeyenler midir? Bilmeyen kişi midir? Eğer öyleyse Diyanet'in, Diyanet Vakfı'nın herhalde kastedilmiş, Bakara yetmiş sekiz ve Ali İmran yirminci ayetlerde bulunan dipnotları doğru mu? Dipnotlardaki açıklamalar. Bakara yetmiş sekizin dipnotu şöyle: Ümmi okur yazar olmayan demektir. Yahudi yahut Hristiyan olmayan Araplara da ümmi diyenler olmuştur. Öyle bir açıklama var.
Evet, şimdi üm kelimesi anne demektir. Anne. Bir insan annesine doğduğu zaman Kur'an-ı Kerim ne diyor? La ta'lemune şey'en diyor, değil mi? Neydi ayetin başı?
Vallahu ahracakum min butuni ummahatikum
Vallahu ahracakum min butuni ummahatikum
la ta'lemune şey'en.
Nahil yetmiş yedi. Vallahu ahracakum min butuni ummahatikum la ta'lemune şey'en. Allah sizi annelerinizin karnından çıkardı, hiçbir şey bilmiyordunuz. Yani demek ki doğduğumuz zaman hiçbir şey bilmiyorduk. Peki ne kadar şey öğrendik? Mesela kendi açımdan bugüne kadar ne kadar şey öğrendim? Bütün bilgileri toplarsak, mesela insanların bütün bilgisi Cenab-ı Hakk'ın bilgisi yanında son derece az, değil mi? Peki insanların bilgisi yanında benim bilgim ne kadar? Çok az, değil mi? Çok azdır. O zaman ben bazı konuları biliyorum ama bazı konuları bilmiyorum. Yani birçok konuda ben ümmiyim. Ne demek? Annemden doğduğum zaman nasıl bilmiyorsam şimdi de bilmiyorum. Birçok konuda. Onun için her insan cahildir. Cahil olduğu konular farklıdır. Her insan alimdir, alim olduğu konular farklıdır. Çoban bir hayvanın nasıl güdüleceğini bilir, o, o konunun alimidir. Bir tüccar nasıl mal satacağını bilir. Yani herkesin bildiği bir konu vardır. Bazıları biraz daha fazla bilir, onlara da alimler diye isim verilir. Şimdi Resulullah'ın ümmiliği Kur'an-ı Kerim'de tanımlanıyor.
Bu ayeti bir şey yapalım.
Hangisi?
Ee, diyor ki Allahü Teala lev kunte yok yok. İzen lertabel mubtilun diye bitiyor ayet-i kerime.
Ve mâ kunte tetlu min qablihi min kitab.
Ve ma ve ma kunte tetlu min qablihi min kitabin ve la tehuttuhu biyeminik.
Tetlu min qablihi min kitab. Ve lâ tehut.
Ma kunte tetlu min kablihi min kitabin. Yani bundan önce herhangi bir kitabı okumuyordun. Bundan önce herhangi bir kitabı okumuyor da bu kitabı okuyor mu? Okuyor çünkü utlu ma uhiye ileyke minel kitap diyor. Sana vahyedilen kitabı oku diyor. Ama bu kitaptan önce herhangi bir kitap okumamış Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Peki bir de vela tehuttuhu biyeminik. Şimdi Arapça bakımından ola la'nın anlamı nefi istikbaldir. Yani gelecekte olmayacak. Herhangi bir kitap da yazacak durumda değilsin. Şimdi Resulullah'ın ümmiliği neymiş? Bir kitap, bu kitaptan önce bir kitap okumamış ama bu kitabı okuyor. Fakat bu kitabı da başka herhangi bir kitabı da yazmamıştır. Ve la tehuttuhu. Şu anda yazmıyorsun değil. Ma tehuttu olsaydı şu anda olur değil mi? Ama la tehuttuhu şimdi yazmıyorsun, ilerisinde de yazmayacaksın. Peki böyle bir şey olsaydı, sen daha önce başka bir kitap okumuş olsaydın ya da yazıyor olsaydın, derlerdi ki daha önce bir başkasından okumuş, şimdi başkalarından bulmuş, yazıp yazıp millete ben Allah'tan indirilmiştir diye anlatıyor. İden lertâbel mubtilûn. O zaman hakkı batıl göstermeye çalışanlar gerçekten şüpheye düşerlerdi. Ulan acaba böyle mi? Şimdi dikkat ediyorsanız birçok kimse Kur'an-ı Kerim'in Allah'ın kitabı olduğuna inanmıyor. Muhammed'in yazdığı kitap diyor. Ondan sonra bunlar da Resulullah'ın ümmiliğini de kabul edemiyorlar. Çünkü ona ümmi derlerse sistemleri çöküyor. Bilhassa batıda yetişmiş olanların hiçbirisine Resulullah'ın ümmi olduğunu kabul ettiremezsiniz. Çünkü Batılılar İslam dini, dini demiyorlar, Muhammedilik diyorlar. Çünkü bu din Allah'ın dini değildir onlara göre. Muhammed'in dinidir.
O zaman sistemleri çöker. Orada yetişenler de oradan alıp geliyorlar. Ondan sonra işin, işi duygusallıklarla da besliyorlar. Ne demek yani Allah'ın o şey peygamberi o kadar gerizekalı mıydı bilmem neydi falan filan diye. Ya sen bunu git Cenab-ı Hakk'a anlat, bana anlatma. Bak Allah böyle diyor işte, ben Allah'ın dediğine teslim olmuşum. Ahirette sen Allah'a bunun hesabını ver. Şimdi peki o zaman ümmilik. Bak burada da ümmiliği gene tarif ediyor Allah. Bak tarif ediyor Allah. Şimdi bak tekrar şeyi hatırlayın. Hepimiz ümmiyiz. Yani anamızdan doğduğumuz gibi bilmediğimiz dünya kadar konu var. Ama hepimizde de hepimizde alimiz, bildiğimiz konular var. Yani ne derler? Bir insan bildiğinin alimi, bilmediğinin cahilidir. Bunu halkımız çok güzel bir cümleyle özetlemiş. Şimdi buradaki ümmileri de Allahü Teala tarif ediyor. Ve minhum ummiyune la ya'lemunel kitab. Okuma yazma bilmeyen değil bak tarif ediyor. Bu kitabı bilmiyorlar. Bu kitapta ki hükümlerini Allah ne emretmiş, neyi yasaklamış bilmiyorlar. İlla emaniye, sadece bir takım kuruntuları var. Birisi bir şey söylediği zaman elbette Allah'ın emrine uygundur, şudur. Ve inhum illa yazunun sadece zan üretirler, zannederler. Ondan sonra ne diyor? Feveylün lillezîne yektubûne kitâbe bieydihim. Ama bir grup var ki kendi elleriyle kitap yazıyor. O kitapta bu helal, bu haram, bu işte otuz üç kere, elli kere şunu okursan şu hastalığa şifadır, kırk kere bunu okursan karı kocanın arası düzelir, İşte yirmi kere bunu okursan şöyle olur diyen, sanki Allah'ın hükmü gibi anlatanlar var ya. فَوَيْلُ الَّذ۪ينَ يَكْتُبُونَ الْكِتَابَ بِأَيْدِيهِمْ ثُمَّ يَقُولُونَ هَذَا مِنْ عِنْدِ اللّٰهِ. Bu Allah, Allah katında. Ben demiyorum, Allah diyor, haşa. Şimdi keserler böyle bir iki parça oradan, bir iki parça buradan. Oradan şey yapar, ondan sonra insanlara Allah'ın emri diye yutturmaya çalışırlar. Mesela bir hoca Kur'an-ı Kerim'in şeyle ilgili, hatta o يَبْتَغُونَ اِنْدَ رَبِّهِمُ الْوَسِيلَةِ اُلَٰئِكَ الَّذ۪ينَ يَبْتَغُونَ şeyde İsra suresindeydi değil mi?
Ulaikellezîne yed'ûne yebtagûn. Tamam bakalım. Yok yok.
Yok yok İsra suresinde olacak ya.
Ulaikellezîne yed'ûne yebtagûne ilâ rabbihimul vesîlete.
اُلَٰئِكَ الَّذ۪ينَ يَدْعُونَ يَبْتَغُونَ عِنْدَ رَبِّهِمُ الْوَسِيلَةِ.
İsra'ydı da.
elli yedi.
İsra'ydı değil mi?
İsra elli yedi.
Tamam. Ha, ben de tam orayı açmışım zaten. Mesela bir hoca çıkmış televizyonda bu ayeti şirke delil olarak aldı. Biraz oradan biraz bak şimdi. Burada diyor ki قُلِ ادْعُوا الَّذ۪ينَ زَعَمْتُمْ مِنْ دُونِهِ. De ki Allah'la kendi aranızda olduğunuzu zannettiğiniz, zannettikleriniz var ya, onları çağırın bakalım yardıma. Yetiş ya Abdülkadir Geylani diyorsun, e çağırın. فَلَا يَمْلِكُونَ كَشْفَ الضُّرِّ عَنْكُمْ وَلَا تَحْوِيلًا. Sizin sıkıntınızı ne giderebilirler ne de bir başka tarafa çevirebilirler. اُولَٰئِكَ الَّذ۪ينَ يَدْعُونَ. Bunların yardıma çağırdıkları var ya, mesela Abdülkadir Geylani. يَبْتَغُونَ اِلَى رَبِّهِمُ الْوَسِيلَ. Bunlar Cenab-ı Hakk'a Allah'ın rızasını kazandıracak bir vesile peşindeler. Ne yapacağız da paçayı kurtaracağız diye. Ya da İsa şöyle diyorlar. Onun vesile peşinde. Yani vesile nedir? Allahü Teala iman ve salih amel. Eyyuhum akrab. Hangisi daha yakın? Cenab-ı Hakk'ın rızasına hangisi daha uygun diye araştırıyor. Ve yercûne rahmetehu. Allah'ın rahmetini umut eder ve yahâfûne azâbehu. Azabından korkarlar. İnne azâbe rabbike mahdûra. Senin azab, Rabbinin azabı kaçınılması gereken şeydir. Şimdi bu ayeti okuyor, diyor ki işte yebtegûne ilâ rabbihimul vesile. Allah, Allah'a götürecek bir vesile ararlar diyor. Biz de diyor işte Abdülkadir Geylani vesile yapıyoruz aramızda. Şimdi kesiyor, başının sonunu kesiyor. Ayeti şirke delil alıyor. Şimdi işte bunlar için söylüyor Allahü Teala o ayette. Bunlar için söylüyor. Adam kitap yazıyor. Feveylül lezîne yektubûnel kitâbe bieydihim. Kendi elleriyle kitap yazıyor. Ve yekulne hâzâ min indillah. Ayeti de böyle cımbızlamasını alıyor. Bu Allah, Allah böyle diyor diyor işte. Feveylün liyeşteru bihi semenen galîlâ. Bunu yapıyorlar ki birazcık menfaat elde etsinler. Dünyada kalacak bir menfaat. Feveylün lehum mimma kesebet eydihim.
Ketebete
Feveylün lehum mimma ketebet eydihim. Elleriyle yazdıklarından dolayı yazık onlara. O kitapları alan bir sürü cahil cühela var, onlar değil. Zannediyorlar ki bu hoca Allah'ın emrine aykırı bir şey söylemez.
Feveylun lehum mimma ketebet eydihim. Elleriyle yazdıklarından dolayı yazıklar olsun onlara. Ve veylun lehum mimma yeksibun. Kazandıklarından dolayı da yazıklar olsun onlara. İşte buradaki ümminin kim olduğunu Allah anlatıyor. Onlar kitabı bilmeyen ümmiler. İşte efendim falancı hoca hiç mümkün mü Allah'ın emrine aykırı yapsın? Bir takım kurgular, zanlar. İşte dolayısıyla her bir kelime yerine göre anlam ifade eder. Herkes bir, bir konuda ümmi, bir başka konuda alimdir. Evet.